Göğüs kaslarını maksimum seviyede geliştirebilmek için hangi press varyasyonunu tercih etmeliyiz? Dumbbell press mi, barbell press mi, makine press mi yoksa kablo press mi? Bu sorunun cevabını videonun sonunda öğreneceksin ama öncelikle benim sana birkaç tane sorum var. bir. Hangisi sana göğüs kaslarını en iyi şekilde hissettiriyor? iki. Hangisini uygularken omuz kaslarında bir ağrı hissetmiyorsun? Ve üç. Hangisiyle rahat bir şekilde progressive overload yapabiliyorsun? Yani haftalar içinde kullandığın kiloları arttırabiliyorsun. Benim sana sorduğum bu sorulara verdiğin cevap senin için en iyi pres varyasyonudur diyebiliriz. Yani en iyi pres varyasyonu budur diye bir genelleme yapmak çok da mantıklı olmayacaktır. Herkesin vücudu farklı ve egzersizlerden aldığı verim de farklılık gösterebilir. Kimisi için dumbbell press varyasyonları çok verimli ve keyifliyken kimisi için çok da verimli olmayabilir. Ya da bazılarınız egzersizi doğru formda uygulamasına rağmen barbell press varyasyonlarında omuz ağrısı yaşayabilir. Ya da bazılarınız makine press varyasyonlarında çok daha iyi hissedip çok daha rahat bir şekilde progressive overload yapabilir. Yani özetle bu soruya genel bir cevap vermek çok da mantıklı olmayacaktır. Videonun başında sorduğum üç soruyu sen de kendine sorarak bu soruya kendi cevabını verebilirsin. Bu video işine yaradıysa beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.